Kral, prensesle evlenmeye karar verir. Prensesin reddetme hakkı yoktur. Bu yüzden kabul eder ama bir şart koşar. Kral ona 3 elbise vermelidir. Biri güneş gibi altın, biri ay gibi gümüş, biri yıldızlar gibi parlak olacak ve ayrıca 1000 hayvanın kürkünden yapılmış bir pelerin. Bu şartlar imkansız görünür. Ancak kral hizmetkarlarına emir verir. Güneş ışığında parlayan iplikler, ay ışığında suya batırılmış kumaşlar ve kraliyet kalesinin çatısında yakalanmış düşen yıldızlar kullanmaları için. Binlerce avcı ormana gider, tüm hayvanların derilerini toplar. Birkaç gün içinde kral bütün şartları yerine getirir ve 3 muhteşem elbiseyi ve pelerini sunar. O gece prenses elbiseleri sihirli bir cevizin içine gizler ve hayvan derilerinden yapılmış pelerini giyerek kaleden kaçar. Ama gitmeden önce hizmetkarlardan gelecekteki kocasına, yani prensine yol gösterecek 3 altın süs eşyası alır. Sabah olduğunda komşu krallığın prensi ve avcıları onu ormanda bulur. Onun evsiz olduğunu düşünerek ona eşek derisi diye hitap etmeye başlarlar. Kız cesur ve gözü pektir. Bu yüzden prens onu yanına alıp çizmelerine bakmakla görevlendirir. Herkes ona bir hizmetçi gibi davranır. Sadece iyi kalpli aşçı hariç. Aşçı ona yemek yapmayı öğreteceğine söz verir ve ona gerçek bir baba gibi bakar. Bir akşam prenses prensin arkadaşıyla yaptığı konuşmayı duyar. Prens gerçek aşkı bulmayı hayal ettiğini, bunun bir prenses ya da hizmetçi olmasının fark etmediğini söylüyordur. O akşam kız aşçıdan saraydaki baloya gitmek için izin ister. Sihirli cevizi ovarak altın elbiseye kavuşur ve baloya gider. Orada prensle tanışır. Dansın ardından kaçar. Prens ise ona aşık olur. Birkaç gün sonra hikaye tekrar eder. Bu kez prenses gümüş elbisesini giyer. Prensin arkadaşı onun görünmesine karşı çıksa da kız gizlice çalışma odasına girip prensle buluşur. Dans edip prense bir öpücük verdikten sonra yine kaçar. Prens bu kızı bulan herkese 1000 altın vaat eder ama kimse onu bulamaz. Akşam olduğunda prensesi cezbetmek ve onu eş yapmak için üçüncü bir balo düzenler. Kız gitmek ister ama aşçı kapıyı kilitlemiş, mutfaktan çıkmasını yasaklamıştır. Prenses eşek derisini sonsuza kadar bırakacağına söz vererek yıldızlar gibi parlayan elbisesini giyer ve baloya gider. Dansın ardından yine kaçmaya çalışır ama prens gizlice onun parmağına bir yüzük takmayı başarır. Sabah olduğunda prens onu yanına çağırır. Hizmetçinin parmağındaki yüzüğü göstererek kimliğini ortaya çıkarır ve eşek derisini çıkarır. Herkes şok olur çünkü mütevazı bir yetim görüntüsünün ardında prense eş olabilecek gerçek bir güzellik vardır.